Kastamonu'nun kanalı TV366'dan merhabalar. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, 16 yaş altı çocuklara sosyal medyada bir kısıtlamaya gidileceğine dair mevzuat hakkında çalıştıklarını açıkladı. Bugün Kastamonu halkına bu konu hakkında ne düşündüklerini soracağız. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı 16 yaş altı çocuklara sosyal medyada bir kısıtlama için mevzuat hakkında çalışmada olduklarını söyledi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence kısıtlamanın gelmesi lazım. Çünkü gençlerimizi sosyal medya yolunda heba etmeye başladık. Ben kendi çocuğum açısından bile hani çizgi filmleri falan kısıtlı. Hani internete bakması süreli. Hani hayatımızdan tamamıyla çıkartalım değil ama çocuklarımızı kontrollü bir şekilde ilerletmemiz gerekiyor.
Günümüz şartlarında kısıtlanma, kontrollü olarak kullanımın olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü birçok tehlike görüyoruz, her gün izliyoruz. O yüzden mümkün olduğu kadar ebeveynlerin kontrolünde olması gerektiğini düşünüyorum.
Yani devlet böyle bir kısıtlama yapsın ancak ebeveyn de üstüne düşen görevi yapsın diyorsun.
Tabii ki. Ebeveynin takibinin mutlaka olması gerekir. Bunun dışında yani çok geniş bir saha internet kullanımı. Nereden ne tehlike geleceğini kestiremiyoruz. İnsanlar çünkü maalesef günümüzde çok kötü olabiliyorlar. Bizim aklımıza gelmeyen şeyler olabiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde kısıtlanması gerektiğini düşünüyorum.
Valla aslında çok doğru bir karar. Hatta geç bile kalınmış bir karar. Ama benim tavsiyem önce ailelerin, anne ve babanın çocuklarına sınır koymaları gerekiyor. Çünkü genelde biraz, yani yanlış anlamayın, annelere daha çok yük düşüyor. Anne evde biraz rahat etmek için telefonu veriyor çocuğun eline ve çocuklar yalnız kalıyor. Arkadaş kuramıyor ve çok çok yalnızlaşıyor. Sonradan da şiddete daha çok meyilli olduğunu düşünüyorum. Valla bence geç kalınmış bir karar ama biraz daha ileri gidip medya, yani yayıncılar üzerinden de mesela YouTube veya herhangi bir çocukların ulaşabileceği yerlerden de biraz daha kısıtlansa daha iyi olur diye düşünüyorum. En fazla ailenin önem vermesi gerekiyor. Çünkü siz ne kadar kısıtlarsanız, devlet ne kadar kısıtlarsa kısıtlasın, annesinin telefonu, babasının telefonundan çocuk bir şekilde buna ulaşıyor. Ulaştığı zaman bunun bir anlamı kalmıyor. Yani önce aile bireyleri bilinçli olup bunu yapacak ki ondan sonra çocuğumuz devletin ne destek olacak ve bu aslında devlete de destek olacak, çocuğumuza destek olacak. Bence çok doğru bir karar.
Aslında kısıtlama çok doğru bir uygulama ama bence daha dengeli, ayarlı olabilir. Kontrollü olması çok kıymetli burada. Biraz belki çocuklara kontrollü gidilirse daha iyi olabilir. Çünkü çok kısıtlamak da yanlış. Çünkü gelecekte sosyal medyada bu çocukların da bunları bilmesi, öğrenmesi gerekiyor. Geri kalmaması gerekiyor geleceğe adaptasyon açısından. O yüzden bence ortalama bir şey yapılması daha doğru olabilir. Tamamen kısıtlamak yanlış olabilir.
Bence mantıklı çünkü artık çocuklar o sosyal medyayı o kadar çok kullanıyor ki zarar veriyor onlara. Çok bağlılar, hiç sosyal hayatları yok.
Nasıl bir kısıtlama olabilir?
Ya mesela TikTok, onu kısıtlayabilirler. Instagram'a gelebilir. Çünkü kendinden büyük insanlarla konuşuyorlar ve bence zarar veriyor bunlar.
Bence gelmeli ya da kısıtlamalı olarak uygulamalar kontrol altında olmalı. Çünkü YouTube'a giriyor, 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 giriyor. En sonunda bir şey çıkıyor. Hani şiddet meyilli olabiliyor ya da madde üzerine olabiliyor ya da herhangi bir oyuncağa özendiriyor. Bunlar bence kısıtlanmalı.
Kastamonu halkının görüşleri bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.